Ankara Fayans Ustası Ramazan Usta dairemizin tadilatını bitirmiş bulunmaktayız. Önceki attığım videoyu izleyen arkadaşlar yeni yapılan işlemleri zaten fark edecektir. Banyomuz komple beyaz bir şekilde karton piyerde yapıldı. Burasını tuvaleti, eski tuvaleti iptal edip çamaşır odası yaptık. Koridorumuz LED ışıklandırma, ışık bandı. Mutfak bölümünü diğer odayla birleştirip mutfak alanımızı genişlettik. Buradaki kapımızı iptal ettik. Banyo dolabını karşı duvardayken sağ tarafa aldık. Burada petek varken havlu pana döndürüp karşı tarafa gönderdik. Gömme rezervuarımız. Mutfak alanı, eski mutfak alanında dar olduğu için iki odayı birleştirip daha geniş bir alan yaptık. LED ışıklandırmamız, spot ışıklandırmamız. Salona bağlı olan odayı da mutfaktan bir geçiş alanı açarak ayrı bağımsız bir bölüm yaptık. Laminat parkelerimiz. Malzeme işçilikli olarak yapıyoruz. Mutfağımız, koridorumuz, banyo tuvaletimiz 60'a 120, pardon 60-60 granit. Salonumuza LED ışıklandırma, spot,
Yakı başına.
laminat parkemiz.
Ramazan Bey.
Bir dakika Yusuf Usta. Salonumuzun 3 duvarı açık gri, tek duvar koyu gri. Bu da yatak odamız.